Değerli basın mensupları, malumunuz 23 Ekim Perşembe günü İzmir ilimizin Foça ilçesinde günün orta saatlerinde, gün ortasında yoğunlaşan şiddetli yağmur yağışı meydana geldi. Tabii bir takım sel, su baskınları yanında bir vatandaşımız Bucak mevkiinde, Foça ilçesinde, Fevzi Çakmak Mahallesi'nde aracıyla birlikte suya kapılmıştı. Bu ihbar gelir gelmez bütün ekiplerimizi AFAD koordinasyonunda harekete geçirdik. Ve her geçen gün ekip sayımızı da arttırdık ve 2 gündür malumunuz bir arama tarama faaliyeti gerçekleştiriyorduk. Bugün sabah itibariyle eski Gediz mevkii dediğimiz bu noktada Bülent Kaptanoğlu amcamızın cansız bedenine ulaştık. Öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Tabii bu güzergah uzun bir güzergah. Düştüğü yerden denize kadar yaklaşık 16-17 kilometrelik bir satı. Burada özellikle ekip sayımızı, personel sayımızı saat be saat arttırdık. En son 177 personelle ki bunun 44'ü dalgıç ve sualtı arama ekibiydi. Bu ekiplerimiz yoğun bir şekilde çalıştılar. Bir yandan da gördüğünüz gibi DSİ'nin iş makinelerini devreye soktuk. Çünkü nehirde yoğun bir rusubat birikintisi vardı ve düştüğü yerden yaklaşık 11 kilometre aşağı kotta şu anda bulunduğumuz eski Gediz yatağında Bülent Kaptanoğlu amcamızın cansız bedenine ulaştık. Ben ailesine başsağlığı diliyorum. Foça ilçemize, İzmir ilimize, milletimize, aziz milletimize başsağlığı.